HAŞMET BABAOĞLU, Olimpiyat mı yoksa mahşerin kapısı mı açıldı? Olanları ve olacakları yıllardır yazıp duruyorduk. Komplo teorileri deyip dudak büktünüz. Sadece yeni bir dünya düzenine değil, yeni bir sosyal cinsel kültüre de hazırlanıldığını anlatmak için çırpındık. Havalara baktınız. Şeytani planlar olduğunu anlattık. Yeni bir dini vaaz etmeyi hedeflediklerini, bunun için insanlığın temel inançlarını ters yüz etmeye başlayacaklarını söyledik. Gülüp geçtiniz ve gördünüz. Olimpiyat açılışını bahane edip 100 milyonlara gösteri yaptılar. Ne yapacaksınız şimdi? Yeni bir psikoloji ve uyduruk okumuşlara özgü çok bilmişlikle hangi deliğe sığınacaksınız? Gündelik hayatın meşguliyetleri hala sizi kandırabiliyor mu? Çocuklarınızı teslim aldıklarında içiniz cız etmeyecek mi? Bilin ki eğer olup bitene hala kör kalır ve direnmezseniz küreselci oligarşi üzerinizden silindir gibi geçecek. Hazlarınız, hevesleriniz, belki krizden fırsat çıkartırız hesaplarınız tutmayacak. Rothschild bankeri çıktı. Bu Fransa'dadır dedi. Hayır, Fransa bu değildir. Hani Yves Montand nerede? Gilbert Bichot nerede diye soranların anlamadıkları şey şu. O günler geçeli çok oldu. Paraşütle Cumhurbaşkanı yapılan ve bütün badirelere rağmen orada tutulan bir banker ne kadar Fransızsa ortaya çıkan manzara da o kadar Fransa'dır. Mesaj bütün dünyaya verildi. Hiç utanmadan, çekinmeden insanlara inancından vazgeç denildi. Ülkenden, geleneklerinden, milliyetinden vazgeç denildi. Cinsiyetinden vazgeç denildi. İdeallerinden vazgeç, sen de büyük orjiye katılıp keyfine bak denildi. Eveleyip gevelemek gereksiz. Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Thomas Bach söyledi zaten. Şu an yeni dünya düzeninin doğuşuna tanık olmaktayız. Işıkların söndürülüp koyu karanlık içinde metal gövdeli ve solgun bir atın koşturmaya başladığı anı izlediniz mi? Hristiyan ilahiyatında önemli yer tutan mahşerin dört atlısından dördüncüsü müydü o at? Hani birincisinin ölüm olduğu, kendisinin de kıtlık ve salgın taşıdığı at. Düşünün bakalım şimdi. Not defteri. Amacına ulaşanlar sadece yolculuk sırasında kendilerini budala yerine koydurmaya cesaret edebilenlerdir.